Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına. Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir. Alpman'da birleşir.
Melike'dir süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği, çelik gibi bileği.
Çelik gibi bileği.
Kaç karsa çok zeki, hemen çözer işleri.
Hemen çözer işleri. Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına.
Halas.
Şimdi daha iyiyim. Gidebiliriz. Su bana da çok iyi geldi. Oğuzhan! Oğuzhan! Gitmemiz lazım. Bugün oğlak oyununun son günü. Oğlağı bulmalıyız. Oğuzhan, ne düşünüyorsun?
Kazanmak zorundayız.
Ben takımımıza güveniyorum. Kazanacağımıza eminim.
Neler olacak diye bekleyemeyiz.
Ne demek istedi?
Karşıdaki ağaçlar yolun bittiği yer.
Ah, sonunda. Bir an hiç bitmeyecek sandım. Acele edelim. Oğuzhanlar gelmeden varmış olmalıyız.
<laughs> Kazandık!
Biz kazandık!
Biz kazandık!
Biz kazandık!
<laughs> Oğlağı biz bulduk, biz!
Oğlağı biz bulduk!
<laughs> Biz kazandık!
Yaşasın! Biz kazandık!
<laughs> Kazandık!
Biz kazandık!
<laughs> Durun tahmin edeyim. Yine geç kaldınız.
Oğlağı bulmuşsunuz.
Tabii ki bulduk.
Ve biz kaybettik.
Güzel oyundu. Herkes çok iyi oynadı. Tebrik ederim.
Peki oğlakta mektup yok mu?
Mektup mu? Oyun bitti, ne mektubu?
Her oğlak yeni bir oyuna götürdü bizi. Sanırım bu da öyle olacak.
Aferin çocuklar, oğlak oyununu tamamladınız. Ama oyunlar daha bitmedi.
Şimdi yapmanız gereken oğlağı obaya getirmek. Ve yeni oyun için hazırlanmak. Oğlağı buldunuz. Hepinizi tebrik ediyorum. Oyunlar devam ediyor.
Oğlak oyunu bitince oyunlar bitecek demiştiniz. Oğlağı size getirdik. Neden hala bitmiyor?
<laughs> Oyun oynamayı sevdiğini sanıyordum evladım.
Seviyorum baba ama artık kazandığımızı düşünüyorum.
Acele etmeyin. Cirit ve çevgen oynanmadan şenlikler biter mi hiç? Şimdi hazırlığınızı yapın. Cirit için meşe dalı toplamaya gideceksiniz.
Meşe dalı toplamak mı?
Cirit oyunu sopalarla at üzerinde oynanır. Cirit sopalarını belli bir hedefe atmanız gerekiyor. O sopalar da meşe ağacından yapılır. Her ekip kendi ciritini kendi yapacak.
Oyunların çoktan bitmiş olması gerekiyordu.
Tahminlerime göre Oğuzhan oynamak istemiyor.
Cirit oynamak istemiyorsan ekibinden başkası oynayabilir.
Ben oynamak istemiyorum mu dedim.
<laughs> Anlaşıldı, anlaşıldı. Bugün herkes yorulmuş. O zaman meşe dalı toplamayı yarına bırakalım. Ve sizler biraz dinlenin.
Harika. Gidelim.
Hadi arkadaşlar.
<laughs> Çocuklar yorulmuş belli. Yorgunluklarını atmaları için eğlenceli bir şeyler hazırlasak hiç fena olmaz.
İyi düşündünüz Mehmet Bey. Benim aklıma bir şey geldi.
Oğuzhan'ın ne yapmaya çalıştığını hiç anlamıyorum halas. Amacımız zaten oyun oynamak. Ama o her şey bitsin ve kazanan bir an önce belli olsun istiyor. Oysa oyunun tadını çıkarmak kazanmaktan daha önemli. Bu arada bir dahaki oyunda sen de varsın. Cirit oynayacağız.
Alpman! Alpman!
Bu Melike'nin sesi.
Hadi çabuk gidiyoruz. Bizim için harika bir sofra kurulmuş ve bir de sürpriz var.
Sürpriz mi?
Üzgünüm Alaz. Sürpriz çocuklar için. Hadi.
Dağlara vardın mı? Ai! Kısa bir yol kalır. Ai! Hazineyi buldun mu? Ai! Bana da sefa kalır. Ai!
Biri hazine mi dedi?
Diyen gitti, diyen gitti, diyen gitti.
Neden gülmüyorsun? Oyun çok komikti.
<laughs> O kadar çok yedim ki gülemiyorum bile. <laughs> Gerçekten çok komik. Ah, midem. Tıka basa doydum. <laughs> Çok da komik. <laughs>
Nereye?
Gelirim birazdan.
Ben bir ayıyım. Kim bana karşı koyabilir?
Gülün bakalım. Bu iş yarın bitecek.
Tahminlerime göre çıkması zor, inmesi kolay bir yerdeyiz.
Bir çıkalım da inmeyi düşünürüz.
Ormanda başka meşe ağacı yok muymuş? Sabahtan beri tırmanıyoruz. Çok yoruldum. Ah.
Az kaldı. Kalk hadi.
Ben sürpriz diye buna derim.
Şuna kötü sürpriz diyelim.
Sizinle konuşacak vaktimiz yok. Bir an önce kuru dalları toplamaya başlasak iyi olur.
Çok doğru söyledin Melike.
Hı?
Hadi başlayalım.
Yaş dalları koparmıyoruz. Sadece kuruyan dalları alıyoruz.
Evet Alpman, bu dallar çok iyi dostum. Devam et.
Hadi Gülşah, hadi çabuk ol.
Burada hiç kuru dal yok ki. Çünkü kuru dalların olduğu tarafa Alpman gitmiş.
Oo! Oh! Of!
Alpman, iyi misin?
Buradaki dalları gösterdiğin için teşekkür ederim Gülşah'cığım. Yukarıdaki kuru dallar bitmişti. Dallara vardın mı? Ai. Kuru dalı buldun mu? Ai. Bana da sefa kalır. Ai.
Halas, bak sana ne getirdim. En sevdiğin şey elma. Yemeyecek misin? Halas, neyin var? Elma istemiyor musun? Hasta mısın yoksa? Eyvah, mahvolduk. Tam da cirit oyunu günü. Halas, kendine gel. Halas, kalk dostum. Halas, sana karpuz getireyim. Muz, şeftali, mısır. Evet, mısır harika fikir ha. Mısır'a ne dersin? Onu da mı hayır? Eyvah, Mehmet amcayı bulsam çok iyi olacak. Sen sakin ol dostum. Ben şimdi dönerim. Hemen dönerim ben.
İşte bu kadar.
Alpman acele et.
Sana kolay gelsin Alpman.
Bu oyunu kazanamayacaksınız. Biliyorsun değil mi?
Daha önce de söyledim. Kazanmak ya da kaybetmek önemli değil.
Ayrıca daha oyun bitmedi.
Bizim için çoktan bitti. Hadi.
Çabuk, hala onlara yetişebiliriz.
Rahat olun, onları geçtik bile.
Geçtik mi? Nasıl?
İşte bunlarla.
Bitti bu iş.
Açılın, açılın!
Açılın! Açılın!
Açılın!
Açılın!
Açılın!
Çekilin yoldan, geliyor Alpman!
Açılın!
Açılın, açılın!
Açılın! Aşağıda görüşürüz.
Olamaz, olamaz, olamaz! Koşun, çabuk! Çabuk, buraya gelin!
Şimdi Alpman'a ne söyleyeceğiz?
Sakin ol Baybars. Onunla ben konuşurum.
İşte geliyorlar.
<laughs> Bu çok eğlenceli Kaçkar.
Kesinlikle harikaydı.
Baybars, gördün mü bizi?
Gördüm Alpman, gördüm de.
İşte cirit sopalarımız. Tek yapmamız gereken onları hazırlamak. Hadi çocuklar.
Alpman bekle.
Bekleyemeyiz. Hemen hazırlanmalıyız. Halaz da bizi bekliyor.
Oyunu bir süre erteledik Alpman.
Neden? Ne oldu ki?
Çok yoruldum.
O yaptığınız şey neydi öyle?
Ne oldu baba? Yoksa Halaz'a bir şey mi oldu? Halaz! Halaz, Halaz iyi misin? Halaz, ne oldu sana?
Ne olmuş?
Bilmiyorum.
Önemli bir şey değil. Dün yemeği biraz fazla kaçırmış. O yüzden hareket edemiyor. Dinlenmesi gerek.
Yemeğimi fazla kaçırmış. Ben her zamanki kadar yem vermiştim.
O zaman yiyecek başka şeyler bulmuş olmalı. Bu halde cirit oynayamaz.
O zaman oyunlar bitti. Bu biz kazandık demek oluyor sanırım.
Sen... Bunu sen yaptın.
Ne?
Sen yaptın biliyorum. Oyunlar oynansın istememiştin.
Alpman neler olduğunu bilmiyoruz. Böyle deme.
Dün gece herkes sofradayken sen nereye gittin?
Nereye mi gittim?
Çocuklar tamam. Alpman, bilmeden konuşma evladım.
O yaptı eminim.
Ben bir şey yapmadım. Mehmet amca oğlunuz haksızlık ediyor.
Alpman çabuk özür dile.
Ama herkes sofradayken o yoktu.
Bu bir şeyi açıklamaz. Özür dile.
Ama baba...
Çabuk dedim.
Özür dilerim.
Tuğrul Bey, ben de sizden özür dilerim. Böyle bir şey yaşansın istemezdim.
Önemli değil Mehmet Bey. Olur böyle şeyler.
Alpman?
Beni yalnız bırakın.
Oğuzhan! Oğuzhan! Halasa ne olduğunu biliyor musun?
Ne olacak? Sen de duydun. Çok yemiş.
Hayır. Neden bu kadar çok yediğini biliyor musun?
Nereden bilebilirim? At işte. Yoksa sen de mi benden şüpheleniyorsun?